Hiç hayır cevabı alıp da oyunun bittiğini düşündün mü? İyi dinle, çünkü önümüzdeki dakikalarda sana herhangi bir hayırı bir kadının hissedebileceği en derin arzuya açılan bir kapıya dönüştüren gizli kodu açıklayacağım. Sanki neredeyse hiç kimsenin bilmediği bir kullanım kılavuzuna erişmiş gibi olacaksın. Kadın arzusunun bir orkestra şefini bekleyen bir orkestra gibi olduğunu hayal et. Çoğu erkek tüm enstrümanları aynı anda çalmaya çalışır. Gürültü, çaresizlik, kaos. Sen bu senfoniyi öyle bir yöneteceksin ki, o kadın senin müziğinde dans etmek isteyecek. Şu anki en büyük sorunun ne biliyor musun? Başlangıç modunda takılıp kalmışsın. Bir kadın hayır dediğinde veya başlangıçta ilgisizlik gösterdiğinde donup kalıyorsun. Felç oluyorsun. Pes ediyorsun. Sanki ilk yumruğu yiyip havlu atan bir boksör gibisin. Kardeşim, uyan. Oyun daha başlamadı bile. Her ilk hayırda pes ettiğinde o hayırın sadece bir test olduğunu keşfetme şansını kaybediyorsun. Bu onun bugün deneyen diğer elli erkekten farklı olduğunu kanıtla demesiydi. Sana mantıklı geliyor mu? Araştırmalar, kadınların yüzde seksen yedisinin bir erkek hakkındaki fikirlerini ilk beş dakikalık konuşmadan sonra tamamen değiştirdiğini gösteriyor. Ama sen asla o beş dakikaya ulaşamıyorsun. İlk direnç anında pes ediyorsun. Sana çok az erkeğin uyguladığı bir şeyi anlatayım. Gerçek ilgisizlik ile korunma amaçlı ilgisizlik arasında vahşi bir fark vardır. Kadınlar bu içsel radarı binlerce yıldır geliştirdiler. Bu bir savunma mekanizmasıdır. Zayıfları güçlülere karşı filtrelemeleri gerekiyor. Çaresizleri kendinden emin olanlardan, erkek çocuklarını erkeklerden. Bunu anladığında oyun tamamen değişir. Şimdi sana herhangi bir etkileşimi manyetik bir bağlantı fırsatına dönüştüren anahtar çerçeveyi öğreteceğim. Uzmanlaşman gereken beş element var. Onlar olmadan görünmez kalmaya devam edeceksin. Onlarla karşı konulmaz olacaksın. Bunun yaratacağı farkı hissedebiliyor musun? İlk element, sarsılmaz özgüven. Dünyadaki en harika adam gibi davranmakla ilgili değil, onun cevabından bağımsız olarak kendi değerinden kesinlikle emin olmakla ilgili. Bir kadın hayır dediğinde ve sen samimi gülümsemeni, dik duruşunu ve sakin enerjini koruduğunda onun beyninde büyülü bir şey olur. Limbik sistemi güvenliği kaydeder. Prefrontal korteks duygusal istikrarı işler. Basitçe söylemek gerekirse vücudu senin bir tehdit ya da çaresiz biri olmadığını algılar. Sen ne istediğini bilen ama tamamlanmak için buna ihtiyaç duymayan bir adamsın. Bunu her zaman hatırla. Geçen hafta bir adam bana iş yerinde bir kadından red yediğini söyledi. Kadın ilgilenmediğini söylemiş. O da tam olarak sana öğrettiğim şeyi uyguladı. Enerjisini yüksek tuttu, ona normal davranmaya devam etti, kırgınlık olmadan, ısrar etmeden.
Üç hafta sonra kadın kendisi bir şeyler içmek için dışarı çıkmaktan bahsetti. Nasıl çalıştığını görüyor musun? İkinci element, mizah ve hafiflik. Cinsel gerilim eğlenceden doğar, baskıdan değil. Her etkileşimi hafif bir şakaya dönüştürdüğünde onun zırhını çıkarırsın. Sanki bir bombayı bir espriyle etkisiz hale getirmek gibidir. Aniden tehlike kalmaz, sadece olasılık kalır. Kadın beyninin duyguları farklı işlediğini anlamalısın. Onu güldürdüğünde fiziksel çekim sırasında salgılanan aynı nörotransmitterleri aktive edersin. Dopamin, serotonin, oksitosin. Bu saf kimya. Ama dikkatli ol, partinin palyaçosu olma. Amaçlı mizah, maskülenlikle mizah. Zeka gösteren mizah, dikkat çekmek için çaresizlik değil. Akıl yürütmeyi takip edebiliyor musun? Üçüncü element, manyetik özgünlük. Bu çok nadirdir. Çoğu erkek güzel bir kadınla konuşurken maske takar. Başka bir adam olur, etkilemeye çalışır, hikayeler uydurur. Nefret ettiği şeylere ilgi duyuyormuş gibi yapar. Şimdi dur. Radikal bir şekilde özgün olduğunda onun doğruluk dedektörünü aktive edersin. Kadınlar sahtekarlığı algılama konusunda inanılmaz bir yeteneğe sahiptir. Neredeyse doğaüstüdür. Taklit yaptığını hissederler ve hissettiklerinde oyun biter. Peki ya samimi olduğunda, gerçek tutkularından gözlerinde parıltıyla bahsettiğinde, kırılganlıklarını kendini küçümsemeden kabul ettiğinde? Kardeşim, bu saf güçtür. Oyun bağımlısı bir müşterim vardı. Bunu kadınlardan saklaması gerektiğini düşünüyordu. Ne zaman bundan gerçek bir tutkuyla bahsetmeye başlasa, stratejiyi, adrenalini, topluluğu açıklasa, kadınlar büyüleniyordu. Oyunun kendisinden değil, onun tutkusundan, özgünlüğünden. Paradigma değişimini görebiliyor musun? Dördüncü element, gerçek değer. Paradan bahsetmiyorum, özden bahsediyorum. Boş övgüler ve çaresizce etkileme çabaları dışında masaya ne getiriyorsun? İlginç hobilerin var mı? Kişisel projelerin, belirli bir konuda bilgin, başarı hikayelerin, eşsiz deneyimlerin, değer yoğunlukla ilgilidir. Paylaşmaya değer bir hayata sahip olmakla ilgilidir. Bir kadın seninle birlikte olmanın hayatına bir şeyler kattığını fark ettiğinde başlangıçtaki hayır merak olur. Merak ilgiye dönüşür, ilgi arzuya dönüşür. Bu önemli detaya dikkat et. Kadınlar kendilerini evrenin merkezi yapan bir erkek istemezler. Onlar ilginç bir evreni olan ve onları bu evrenin bir parçası olmaya davet eden bir erkek isterler. Vahşi bir fark. Bunu manyetizma gibi düşün. Metali kovalamazsın, sen mıknatıs olursun. Metal kendiliğinden gelir. Sana mantıklı geliyor mu?
Beşinci element, bağlantı kuran empati. Bu neredeyse hiç kimsenin fark etmediği bir sır. Kadınları anlamakla ilgili değil, o spesifik kadını anlamakla ilgili. Her biri kendine özgü korkuları, hayalleri, travmaları ve arzuları olan eşsiz bir evrendir. Gerçekten dinleme yeteneğini geliştirdiğinde, cevap vermek için değil, anlamak için dinlediğinde, diğer erkeklerin varlığından bile haberdar olmadığı katmanlara erişirsin. Bir şeyler deneyen sıradan bir adam olmaktan çıkarsın. Onu gerçekten gören adam olursun. Aktif dinleme kaybolmuş bir sanattır. O stresli işinden bahsettiğinde konuyu kendi işine çevirmezsin. Bunun uykusunu nasıl etkilediğini sorarsın. Çocukluk hayalinden bahsettiğinde yargılamazsın. Keşfedersin. Gerçek bağlantı yaratan bu bilinç dansıdır. Şimdi kimsenin sana söylemediği kısım geliyor. Onun başlangıçtaki hayırı birçok anlama gelebilir. Test olabilir, korunma olabilir, kötü zamanlama olabilir, yanlış enerji olabilir. Nadiren kesin bir ret olur. Sana pratik bir örnek vereyim. O kafedesin, ortam müziği, havada taze kahve kokusu. Onu telefonunda görüyor, belki çalışıyor, belki sadece zaman geçiriyor. Sakin bir enerjiyle yaklaşırsın ve ortamdaki bir şey hakkında gözlemsel bir yorum yaparsın. Onun hakkında değil, ortam hakkında. Kısa ve soğuk bir cevap verir, gözlerine bakmadan. Erkeklerin yüzde doksanı bunu ilgisizlik olarak yorumlar ve kaçar. Sen kaçmazsın. Enerjini korursun, belki bir mizah dokunuşuyla hafif bir gözlem daha yaparsın. Eğer hala kapalıysa kibarca vedalaşır ve gidersin. Ama bir tohum ekersin, bir gülümseme, pozitif bir enerji. Bir dahaki sefere karşılaştığınızda, ki eğer sık gittiğiniz bir ortam ise karşılaşacaksınız, dinamik zaten farklıdır. O senin özgüvenini, ihtiyatsızlığını, değerini zaten işlemiştir. Oyunu görüyor musun? Sana duygusal ivme kavramından bahsedeyim. Kadın beyni çekimi işlemek için zamana ihtiyaç duyar. Bu açılıp kapanan bir anahtar değildir. Daha çok yavaş yavaş beslediğin bir şenlik ateşi gibidir. Her pozitif etkileşim bir dal ekler. Her değer gösterisi alevi artırır. Her gerçek bağlantı anı ateşe oksijen üfler. Aniden bir kıvılcım olan şey bir arzu yangınına dönüşür. Ama sabra ihtiyacın var, tutarlılığa ihtiyacın var, stratejiye ihtiyacın var. Bunun gücünü hissediyor musun? Şimdi sana okumayı öğrenmen gereken gizli işaretlerden bahsedeceğim. Çünkü evet, ağzıyla hayır diyor ama vücudu belki diyor olabilir. Aydınlık bir ortamda bile göz bebekleri büyümüş. Bu, bilinci henüz kabul etmese bile beyninin ilgi işlediği anlamına gelir. Vücudu başka yöne dönükken ayakları sana dönük. İsteme ve direnme arasında içsel bir çatışma. Seninle konuşurken saçlarıyla oynuyor ama gitmesi gerektiğini söylüyor. Sinir sistemi aktive olmuş, orada bir çekim oluyor. Yorumlarına gülüyor ama hiçbir şey aramadığını söylüyor. Gülme istemsizdir. Zihni dirense de vücudu tepki veriyor.
Bu işaretler senin hazine haritan. Ama işte önemli bir uyarı. Bu, o açıkça istemediğinde ısrar etmek anlamına gelmez. Bu, oyunun nüansları olduğunu anlamak anlamına gelir. Katmanları var, siyah beyazın ötesinde olasılıkları var. Kesin bir hayır ile henüz hayır olmayan bir hayırı ayırt edebilir misin? Kesin bir hayır kapalı bir vücut, pozitif işaretlerin tamamen yokluğu, itici bir enerji ile gelir. Saygı duy ve git. Henüz hayır ise karışık işaretler, nötr veya meraklı bir enerji, sohbette küçük açıklıklar ile gelir. İşte bu henüz hayırlarda sihir gerçekleşir. Seninle kesintili mevcudiyet adını verdiğim bir tekniği paylaşacağım. O kadar etkili ki neredeyse haksızlık. Ortaya çıkarsın, pozitif bir etkileşim yaratırsın ve o tamamen işlemeden kaybolursun. Bir dahaki sefere aynı şey ve bir daha ve bir daha. Onun beyni senin varlığını tahmin etmeye başlar, yokluğunu işlemeye başlar. Aniden daha önce var olmayan zihinsel bir alanı kaplarsın. Sen yokken seni düşünür. Neden diğerleri gibi ısrar etmediğini sorgular. Bu uygulamalı davranış psikolojisidir. Dahası ne biliyor musun? Bu işe yarıyor çünkü ilgisizlik taklidi yapmıyorsun. Gerçekten de ondan başka bir hayatın var. Onun yolunla kesiştiği için ortaya çıkıyorsun, peşinden koştuğun için değil. Büyük fark. Şimdi söyleyeceklerime çok dikkat et. Her etkileşimde bir fırsat penceresi vardır. Enerjinin doğru olduğu, bağlantının aktığı ve harekete geçmen gereken an. Bu pencereyi korku veya güvensizlik nedeniyle kaçırırsan başka bir şansın olmayabilir. Bu pencereyi nasıl belirlersin? Sohbete yatırım yapıyor, sorular soruyor, gerçekten gülüyor, koluna kısaca bile olsa dokunuyor. Gelecek hakkında bir şeylerden bahsediyor, ne kadar sıradan olursa olsun. İşte bu anda bir şey önerirsin. İstemezsin, önerirsin. Bir ara kahve içmeliyiz. Bu sohbeti daha sakin bir şekilde sürdürmek güzel olurdu. Bahsettiğim o yeri görmelisin. Öneri, yalvarma değil. Davet, rica değil. Farkı anladın mı? Peki ya o anda hayır derse? Gülümsersin ve sorun değil, konuşmak güzeldi dersin ve hayatına devam edersin. Ama tohum ekilmiştir, kapı aralıktır, olasılık vardır. Sana davranış psikologlarının on yıllardır bildiği ama çok az erkeğin uyguladığı bir şeyi açıklayacağım. İnsan beyni kazanabileceklerinden çok kaybedebileceklerine daha fazla değer verir. Buna kayıp aversion'u denir. Değerli olduğunu ama bu değeri ona vermek için çaresiz olmadığını gösterdiğinde bu mekanizmayı aktive edersin.
O, önemli bir şeyi kaybedip kaybetmediğini sorgulamaya başlar, eşsiz bir fırsatı kaçırıp kaçırmadığını. Bu yüzden seçenekleri olan erkekler daha çekicidir. Bu para değildir. Eğer o harekete geçmezse başkasının faydalanacağı hissidir. Bu ilkel rekabettir. Bu işleyen doğal seçilimdir. Ama dikkatli ol. Seçeneklerin varmış gibi yapmakla ilgili değil. Gerçekten seçeneklerin olduğu bir hayat inşa etmekle ilgili. Kendini o spesifik kadına mutlu olmak için gerçekten ihtiyacın olmayacak noktaya kadar geliştirmekle ilgili. Paradoksal olarak ihtiyacın olmadığında onlar seni en çok isterler. Mantıklı mı? Anlaman gereken başka bir temel kavram daha var. Buna çerçeve kontrolü denir. Etkileşimin gerçekliğini kimin tanımladığıyla ilgilidir. Çoğu erkek onun çerçevesine girer. Ah, ilgilenmiyor musun? Rahatsız ettiğim için üzgünüm. Hayır. Sen kendi çerçeveni korursun. Henüz ilgilenmiyorsun ama beni daha iyi tanıdığında ilgileneceksin. Bu kelimelerle değil, enerjinle, duruşunla, sarsılmaz kesinliğinle. Bu ince ama güçlüdür. Sana bunun pratikte nasıl işlediğine dair gerçek bir örnek vereyim. Onu bir kitapçıda bulursun. Kişisel gelişim bölümünde. Kitaplarda yardım aramanın paradoksuna dair bir yorum yaparsın. Oysa cevapların genellikle eylemde olduğunu söylersin. O savunmacı bir şekilde cevap verir, kitapların yardımcı olduğunu söyler. Sıradan bir adam geri çekilir, özür diler. Sen çekilmezsin, gülümsersin ve haklı olduğunu, kitapların ilk adım olabileceğini ama ikinci adımın her zaman daha ilginç olduğunu söylersin. Merak uyandırdın, gerilim yarattın. İlk direnişte geri çekilmediğini gösterdin. Bu bir danstır. İlerleme ve geri çekilme, gerilim ve rahatlama, ilgi ve gizem. Gözünde canlandırabiliyor musun? Şimdi odadaki filden bahsedelim. Bu manipülasyon değil mi? Dinle. Manipülasyon birini kendi pahasına istediğini elde etmek için kandırdığında olur. Sana öğrettiğim şey, seni doğal olarak daha çekici kılan kişisel gelişimdir. Kendinin en iyi versiyonu olmakla ilgilidir. Yalan söylemiyorsun, kandırmıyorsun, zorlamıyorsun. Sadece çekimin nasıl çalıştığını anlıyor ve kendini mümkün olan en iyi şekilde konumlandırıyorsun. Bu, karanlıkta oynamak yerine oyunun kurallarını öğrenmek gibidir. Her kadın makyaj yapar, kendisine yakışan kıyafetler seçer, daha etkili iletişim kurmayı öğrenir. Bu manipülasyon mu? Hayır. Bu optimizasyon. Bu strateji. Bu sosyal zeka. Sen de aynı şeyi yapıyorsun. Şimdi çok dikkat et. Çünkü başlamadan önce şanslarını mahveden ölümcül hatayı açıklayacağım. Kıtlık enerjisi. Bir kadına sanki dünyadaki son kadınmış gibi, sanki mutluluğun onun cevabına bağlıymış gibi yaklaştığında çaresizlik yansıtırsın ve çaresizlik var olan en büyük iticidir. Kadınlar kendilerini seçen erkeklerden etkilenir, onlara ihtiyaç duyanlardan değil. Kritik bir fark. İhtiyaç duyduğunda alt konumdasın. Seçtiğinde güç konumundasın.
Bunu nasıl değiştirirsin? Gerçek bolluk. Sahte değil. Gerçek. Çoklu ilgi alanları geliştirirsin. Zengin bir sosyal çevre inşa edersin. Seni tutkuyla bağlayan projeler üzerinde çalışırsın. Seni tatmin eden hobiler geliştirirsin. Aniden bir kadının hayır demesi dünyanın sonu değildir. Sadece senin inanılmaz yolculuğunun bir parçası olmayı seçmeyen bir kişidir. Ve ironik bir şekilde tam da bu noktaya ulaştığında hayır demeyi bırakırlar. Oyunu anladın mı? Stratejik hassasiyet adını verdiğim bir teknik var. Bunu paylaşmak istiyorum. Bu, insan tarafını zayıf görünmeden göstermekle ilgili. Seni tanımlayan sorunları değil, aştığın zorlukları ortaya koymakla ilgili. Yaralarını saklamak yerine onları madalya gibi gösterirsin. İşinde başarısız olduğun ama değerli dersler çıkardığın o zaman, biten ama sana gerçekten neyin önemli olduğunu öğreten ilişki. Bugün olduğun yere gelmek için yendiğin korku, bu derin bir bağlantı yaratır. Senin gerçek olduğunu gösterir, bir karakter olmadığını. Ama her zaman güçlü bir konumdan, üstesinden geldin, büyüdün, evrimleştin. Kadınlar varış noktalarına değil, yolculuklara çekilir. Bunu işliyor musun? Şimdi duygusal zamanlamayı öğreteceğim. Her zaman ilerlemek için doğru zaman değildir. Eğer yeni bir ilişki bitirdiyse, iş stresi yaşıyorsa, kişisel bir düşünme dönemindeyse, senin fetih enerjin, kim olduğun için değil, ne zaman ortaya çıktığın için reddedilebilir. Doğru zamanlamayı nasıl belirlersin? Verdiği ipuçlarına dikkat edersin. Kişisel keşif döneminde olduğundan mı bahsediyor? Önce ilginç arkadaş ol. İlişkilerden bıktığından mı bahsediyor? Bir ilişki için baskı yapma. Hafiflik sun. Bu alanı okumak ve buna göre oynamakla ilgilidir. Ama her zaman niyetini açık tutarak, onun gay arkadaşı değilsin, onun anına saygı duyan ilgili bir erkeksin. Dev bir fark, İnceliği fark ettin mi? Hesaplanmış gizemin gücünden bahsedelim. Her şeyi bir kerede vermezsin. İlk buluşmada tüm hayatını anlatmazsın. İlk sohbette tüm kartlarını açmazsın. Her etkileşim onu daha fazlasını istemeye bırakmalı. Meraklı, ilgi çekici. Her bölümü bir kancayla biten bir dizi gibidir. Bir sonraki bölüme ihtiyacı var. Nasıl devam ettiğini bilmesi gerekiyor. Bunu nasıl yaparsın? İlginç bir şeyden bahseder ve konuyu değiştirirsin. Bir hikayeye başlar ve başka bir zaman anlatacağını söylersin. İlgi çekici bir yorum yapar ve gizemli bir şekilde gülümsersin. Sahte gizemli olmakla ilgili değil, beklentinin tatminden daha güçlü olduğunu anlamakla ilgili. Onun beyni boşlukları doldurmak için çalışacak ve hayal ettiği şey genellikle gerçeklikten daha ilginçtir. Bunu kendi lehine kullan. Sana mantıklı geliyor mu? Şimdi ileri bir kavram, pozitif kutuplaşma.
Küçük sürtüşmeler yaratmaktan korkmamakla ilgili. Söylediği her şeye katılmak sıkıcıdır. Bazı fikirlerine saygılı bir şekilde meydan okumak gerilim yaratır ve gerilim çekimin gizli bileşenidir. Sporu sevmediğini söylüyor, sen de henüz doğru sporu bulmadığını söylersin. Acı yiyecekleri sevmediğini söylüyor, sen de konfor alanından çıkmaktan korktuğunu ima edersin. Her zaman bir gülümsemeyle. Her zaman hafif, asla agresif değil. Kıvılcım yaratan bu sürtünmedir, unutma. İki aynı mıknatıs birbirini iter, zıtlar çeker. Onun aynası olma, tamamlayıcısı ol. Bunu uygulayabilir misin? Şimdi aşamalı yatırım tekniğini açıklayacağım. Bu, onun etkileşime yavaş yavaş yatırım yapmasını sağlamakla ilgili. Ne kadar çok yatırım yaparsa, o kadar çok değer verir. Bu temel psikolojidir. Çaba harcadığımız şeylere değer veririz. Küçük başlar. Ondan hızlıca bir şey tutmasını istersin. Bir şey hakkında bir fikir sorarsın. Bir yer önerisi istersin. Her küçük evet daha büyük evetlere giden yolu açar. Bu tutarlılık ilkesinin işleyişidir. Onun beyni tutarlı olmak ister. Eğer küçük şeylere evet dediyse daha büyük şeylere hayır demesi daha zor olur. Ama her zaman kalibre ederek, her zaman saygılı, her zaman işaretleri okuyarak. Deseni fark ettin mi? Şimdi cinsel enerjiyi kaba olmadan doğrudan ele alalım, istilacı olmadan çekim, saygısız olmadan arzu. Bu alt iletişimle ilgili. Bir saniye daha süren bakışın, söylemeden ima eden gülümsemen, istilacı olmadan gerilim yaratan yakınlığın. Bu, senin liderlik ettiğin ama onun takip etmeyi seçtiği bir enerji dansıdır. Buna hakim olduğunda kelimeler ikincil hale gelir. Gerçek iletişim söylenmeyen de gerçekleşir. Kelimeler arasındaki boşlukta, havadaki elektrikte. Ama bu pratik gerektirir, kalibrasyon gerektirir. Ne zaman ilerleyeceğini ve ne zaman geri çekileceğini okumak için hassasiyet gerektirir. Bu enerjiyi hissediyor musun? Tersine niteliklendirme kavramını paylaşacağım. Senin ona kendini nitelendirmeye çalışman yerine onun sana kendini nitelendirmesini sağlarsın ama ince bir şekilde, küstahlık olmadan. Okuyan kadınlara değer verdiğinden bahsedersin. O da okuduğu kitaplardan bahsedecektir. Kendi tutkuları olan insanlara hayran olduğunu söylersin. O da tutkularından bahsedecektir. Sen şartları belirliyorsun, dansa liderlik ediyorsun. Bu sıradan bir sohbet kılığında saf güçtür. Ve o kendini nitelendirdiğinde bunu kabul edersin. Onaylarsın. Ama abartmadan. Sanki senin standardına ulaşmış gibi, beklentilerini aşmış gibi değil. Onu yatırım yapmaya devam ettirirsin. Onu kanıtlamaya devam ettirirsin. Tersine çevirmeyi anladın mı? Şimdi son ve en güçlü kavram, sonuç bağımsızlığı. Bu, o etkileşimin spesifik sonucunu gerçekten umursamamakla ilgili. Çelişkili mi geliyor? Onu fethetmek istiyorsun ama fethedip fethetmemeyi umursamıyor musun? Aynen öyle. Çünkü umursamadığında doğal davranırsın. Baskı olmadan, çaresizlik olmadan, Ve tam da bu çekicidir. Bu, çekimin nihai paradoksudur. Ne kadar az ihtiyacın olursa, o kadar çok elde edersin. Ne kadar az kovalarsan, o kadar çok yaklaşırlar. Bunu nasıl geliştirirsin? O kadar zengin, o kadar eksiksiz, o kadar ilginç bir hayatın olmalı ki, bir kadının evet veya hayır demesi sadece bir detay olsun. Ana olay değil. Bu gerçek manyetizmadır. Şimdi çok dikkat et. Çünkü döngüyü kapatacağım. Orkestra şefi metaforunu hatırlıyor musun? Enstrümanları çalmaya zorlamazsın. Müziğin oluşması için koşulları yaratırsın. Ritmi, enerjiyi, yönü sağlarsın. Ama her enstrüman katılmayı seçer. Bunu derinden anladığında, paylaştığım bu kavramları içselleştirdiğinde deneyen adam olmaktan çıkarsın. Çeken adam olursun. Kovalamayı bırakırsın. Seçmeye başlarsın. Onun hayırı artık red değildir. Bilgidir, geri bildirimdir. Hatta bazen daha iyi oynamak için bir davettir. Az önce açıkladığım bu bilgiyi bilmediğin için kaç fırsatı kaçırdın? Sen amatör modda takılıp kalmışken hayatından kaç inanılmaz kadın geçti? Bunun devam etmesine izin verme. Bu bilgiyi uygulamadan bir gün daha geçmesine izin verme. Çünkü sen tereddüt ederken oyunu anlayan diğer erkekler hayalini kurduğun aşk hayatını yaşıyor. Paylaştığım bu bilgi çok az erkeğin gerçekten hakim olduğu anahtardır. Kadınları seçen erkekleri, kırıntılarla yetinen erkeklerden ayıran şey budur. Hangi tarafta olmak istediğine sen karar ver. Eğer bu sana mantıklı geldiyse, zihnini var olduğunu bile bilmediğin olasılıklara açtıysa, unutmadan şimdi yap. Bu videoyu beğen, kanala abone ol. Bunu duyması gereken o arkadaşınla paylaş. Çünkü eylemsiz bilgi sadece eğlencedir. Ve buraya eğlenmek için gelmedin, aşk hayatını dönüştürmek için geldin. Orkestra senin komutunu bekliyor. Kadınlar dansı anlayan bir erkek bekliyor. Mesele, seyircide oturmaya devam mı edeceksin yoksa sahneye çıkıp kendi senfonini mi yöneteceksin? Seçim her zaman senindi.